Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok basit olan ikramlık bir tatlı tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sunum yaptık. Şimdi yapılışına geçelim. Kremamızı yapalım. üç kaşık un, iki kaşık nişasta, bir su bardağı şeker, iki yumurta sarısı, Şimdi bunları karıştırıyoruz. bir litre sütümü ilave ediyorum. Malzemelerimi ocağa alıp katılaşana kadar karıştıracağım. Evet, kremam oldu. Kabıma aldım. Şimdi bir paket vanilya ekleyeceğim içine. üç kaşık da tereyağı ekliyorum. Kremam hazır. iki saat buzdolabında bekletiyoruz. Şimdi bardak yardımıyla kekimizden küçük parçalar elde edeceğiz. Bardaklarımın altına yerleştireceğim.
Çok kolay bir tarif. Kesinlikle herkes yapabilir. Böyle böyle. Zemine koyduk. Bir de orta kata koyacağız kekimizden. Böyle. Çıkardım kremamı. Şimdi bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum içine. Evet, kremam şimdi tamamıyla hazır. Sunum aşamasına geçtik. Kekimizi güzelce sütle ıslatıyoruz. Kremamı ekliyorum. Bu tatlıyı deneyen herkes eminim ki beğenecektir. İkinci kat kekimi koydum. Bir daha krema koyuyoruz. Hiçbir yerde gördüğünüzü düşünmüyorum. Bu tarifi ben ürettim. <laughs> Ben yaptım yani. Uydurmasyon bir şey oldu ama gayet lezzetli oldu. Bence siz de beğeneceksiniz. Çikolata rendelemiştim. Sunum için en üst katına çikolata koyuyorum. Sunumu da çok güzel olacak. Tadı da harika. Herkes çok beğenecektir eminim ki. Böyle gözüküyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.